Merhabalar, sosyal medyaya içerik üretmek hakkında üretilmiş bir içerik olan Benden Bahset Podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te yaptığımız sohbetler ile farklı alanlarda özgün ve yaratıcı içerikler üreten kişilerden bahsederek onları daha yakından tanıyacağız. İlham olması dileğiyle.
Benden Bahset Podcast'in ikinci sezonunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımızda çok uzun süredir heyecanla takip ettiğimiz bir konuğumuz var. Ece Aybike Ala Pettersen bizimle birlikte. Ece, hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Seni tanımayanlar olabilir ya da tanıyan fakat daha iyi tanımak isteyenler olabilir. Bu sebeple bize ve dinleyicilerimize birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi kendini tanıtma meselesi bu böyle bence çok basit bir soru gibi geliyor kulağa ama açıklaması belki de en zor şeylerden biri bence benim için. Çünkü ya birçok şeyim ve belki de birçok şey olduğum için de hiçbir şeyim gibi <laughs> hissediyorum bazen. Ama en böyle şemsiye terimiyle e, anlatmaya çalışırsam herhalde bilimsel içerik üreticisi artı işte yakın zamana kadar Oslo Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak da çalışıyordum. Ama Şubat ayından sonra artık tam zamanlı bir e, içerik üreticiliğine kaydı. Yani bilimsel içerik üreticiliğinden kastım da bu arada aslında davranış bilimleri. Yani benim de işte lisans ve yüksek lisans eğitimlerimi aldığım e, psikoloji ve nörobilim alanları. Ama e, ya bunu yaparken de böyle bilimsel bilgiyi alıp e, işte didaktik bir şekilde aktarmaya çalışmak yerine hikayelerle birleştirerek ve o içeriği tüketen kişilere olabildiğince keyifli gelecek şekilde e, aktarmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Yani bilimsel bilgiyi ulaşılabilir, sindirilebilir e, ve uygulanabilir kılmaya çalışıyorum diyebiliriz. Ve içerik üretme motivasyonum da zaten buralardan geliyor. Sanırım yeterli olmuştur <laughs> kendimi tanıtmak için.
Benim şöyle bir sorum var. Hem YouTube'da hem Instagram'da hem e, bir podcast'im var. Aynı zamanda çeşitli podcast mecralarında. Bildiğimiz kadarıyla da bir de TikTok'ta e, hesaplarım var ve buralarda içerik üretiyorsun. En çok hangi platformda içerik üretmeyi seviyorsun ve tercih ettiğin bir platform var mı?
Ya en çok sanırım YouTube'da ben içerik üretmeyi seviyorum ama en çok efor gerektiren platform da aynı zamanda YouTube. Bütün hepsine kıyasla baktığımız zaman. Yani ya tabii ne çeşit bir efor sergilediğimize de bağlı bu. Mesela Instagram'da atıyorum böyle büyük bir derleme postu hazırlıyorsam, işte görselini kendim çiziyorsam, sonra üzerine kocaman bir işte literatür taraması tarzında bir şey yapıyorsam o zaman bu da çok efor gerektiren bir şey. Yani bir YouTube videosu kadar büyük ihtimalle efor gerektiriyor. Ama e, Yani baktığımız zaman hani en çok keyif aldığım bence YouTube. Çünkü yani benim tarzım <laughs> biliyorsunuz siz de çok böyle derinlemesine girmeyi seviyorum konulara. Yani yüzeysel bir şey anlatıp geçemiyorum. Ee, bu beni tatmin de etmiyor zaten. O yüzden e, derinlemesine girebileceğim en güzel platform bence YouTube. Yani Instagram'da çünkü böyle küçücük küçücük yazıları okumaya çalışmak, işte ne bileyim postları kaydırmak falan gerçekten zor bir iş bence ve birçok insan da zaten buna efor harcamak istemiyor zaten. O yüzden ya Instagram'da hani biraz önce de bahsettik, e, işte bu postları uzun uzun hazırlama ya da görsellerini hazırlama vesaire sürecinden. Yani orada da aslında bu kadar efor gerektirdiği için biraz yavaş yavaş e, işte bırakmaya başladım. Çünkü insanlar zaten artık o kadar çaba sarf etmek istemiyorlar ki bilgiye ulaşmak için. Yani bilgiyi alırken eğlenmek istiyorlar aslında. O yüzden de bu, bu postların artık eskisi kadar, çünkü Instagram'a ilk başladığım dönemde bence böyle değildi. O zaman insanlar gerçekten daha çok okuyorlardı, dikkat ediyorlardı, e, detayları inceliyorlardı, mesaj atıyorlardı. Yani şu anda da hani <laughs> mesaj atıyorlar da e, mesele o değil. Yani daha fazla bir dikkat vardı, e, odak vardı. Şimdi artık o kadar değil. O yüzden bu uzun işte yazılar, görseller falan yani harcadığım emeğe değmediğini düşünmeye başladım. O yüzden de o harcadığım emeğe değecek bir şey varsa bence o YouTube şu anda.
Peki bu içerik üretme serüveni senin için nasıl başladı?
Şimdi e, ya ben kendimi bildim bileli hep e, öğrendiğim ya da işte bana ilham veren, e, böyle harekete geçiren şeyleri başkalarıyla paylaşmaya da çok meraklı biriydim zaten. E, bu işte çok küçükken annemi yemek yaparken darlama şeklinde <laughs> gerçekleşiyordu. İşte anne bugün okulda şunu öğrendim falan, çok enteresan değil mi diye. Sonra işte büyüdükçe tabii arkadaşlarımı darlamaya başladım. E, ve arkadaşlarımdan çok sık duyduğum bir şey, sende insanları harekete geçiren bir şey var. E, o yüzden hani evet bize anlatmayı çok seviyorsun ama neden hani internette de bir şekilde bunları paylaşmıyorsun? İşte belki bir blog açabilirsin, bir şey yapabilirsin falan ki üniversiteye gidiyorduk o zamanlar. <laughs> Ki zaten işte ilk böyle blog açma deneyimim de bu şekilde oldu. Böyle anonim bir web sitesi açmıştım. <laughs> Ama işte o zamanlar üniversite öğrencisi olduğum için zaten böyle insan kendine çok fazla güvenemiyor ya bir şeyler paylaşmak istediği zaman. O yüzden e, anonim başlamıştım. Hep de öyle devam etti o web sitesi zaten. Ee, güzel de bir deneyim olmuştu benim için. İşte İngilizce ve Türkçe yazıyordum orada. Bayağı uğraşarak e, web sitesini Türkçe ve İngilizce şeklinde e, iki segmente ayırmıştım. Emek harcıyordum ya bayağı. Yani yazıları işte referanslı, kaynaklı, görselli, e, işte burada yaptığım gibi sosyal medyada paylaşmak için.
Böyle böyle başladı ama ondan sonra tabii web sitesinin fiyatı biraz tuzlu gelince e, hosting <laughs> servisini bir yıl kadar sonra kapatmak zorunda kaldım ama e, bu güzel bir deneyim olmuştu benim için gerçekten. Ve bu süreçte aslında e, bilim, ya daha doğrusu bilim iletişimciliği e, diye bir terim öğrendim, bir meslek dalı öğrenmiş oldum aynı zamanda. Yani bilimsel bilgiyi alıp, süzüp e, bu alanda bir eğitim background'u olmayan insanların ya da herkesin anlayabileceği bir formda aktarmak aslında bu bilim iletişimciliği dediğimiz şey. Ve ben de halihazırda yaptığım şeyin bir ismi olduğunu aslında öğrenmiş oldum zaten. Ama ben bunu kişisel olarak bir adım ileriye götürmek istedim zaman içinde diyebilirim. O yüzden de bilimsel hikaye anlatıcısı olarak tanımlıyorum yaptığım işi. E, çünkü yani benim yaptığım işin çok büyük bir kısmı da hikaye anlatıcılığı. Böyle sadece bir e, bilim iletişimciliğinden ziyade. O yüzden de böyle şey gibi hayal ediyorum bunu. Beyaz peynir ve simit. <laughs> Yani ikisi ayrı ayrı güzeller ama birlikte olduklarında asıl lezzet o zaman ortaya çıkıyor gibi. Yani en azından benim için böyle. <laughs>
Güzel bir metafor oldu. Benim hoşuma gitti en azından.
Aynen ve şey de söylemek istiyorum ben, hani çok uzun zamandır ben seni takip ettiğim için ve aslında benzer bir meslek yaptığım için, çünkü ben de nöropsikoloğum ve benzer bir eğitim, e, geçmişimiz var. E, ve gerçekten hani niş bir konu, özellikle sinir bilimin bilgilerini böyle gerçekten günlük hayatta da kullanılabilecek ya da kendiyle insanların bağdaştırabileceği şekilde anlatmak bence zor bir iş. O yüzden de gerçekten, e, bu konuda çok, yani senin çaban ve emeklerin bence bayağı takdire şayan diye düşünüyorum. Oradan bir sonraki soruma bağlıyorum. <laughs> Seni içerik üretmek konusunda neler motive ediyor? En çok neyden keyif alıyorsun?
Bence ben bu işin en çok yaratıcılık kısmından keyif alıyorum. Çünkü işte eskiden bu evet çizim yapmaktı, şu an o kadar çizim yapmıyorum e, eskisi gibi. Ama işte bir video çekiyorsam bile hani onun editinde böyle yaratıcı bir şeyler yapmaya çalışmak. Sadece oturup böyle hani bir talking head videosu çekmek yerine üzerine böyle bir, bir tık daha böyle bir yaratıcı hale getirecek bir şeyler bulmaya çalışmak. O süreç bana çok keyif veriyor gerçekten ve aynı zamanda böyle birbirinden çok farklı gibi gözüken konseptleri, e, bilgi parçalarını alıp bulup birleştirmek, bu, bu süreç de çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Ben de mesela bir şeyleri üretme konusunda yaratıcı bir şeyler çıkarmaya başladığımda inanılmaz eğleniyorum, inanılmaz motive oluyorum ve e, bu beni daha fazlasını üretmeye de sürüklüyor. Burada sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Ek bir soru geldi şu an aklıma bunun üzerinden. Mesela içeriklerini üretirken, yaratıcı bir şeyler çıkarmaya çalışırken platforma yönelik mi çıkarmaya çalışıyorsun? Yoksa yaratıcı bir şeyler aslında yeni bir platformda da bir şeyler çıkabilecekmiş gibi seni e, bir yola sürüklüyor mu? Nasıl bir e, motivasyon orada seni tetikliyor?
Anlatabildim mi demek istediğimi bilmiyorum ama.
Ya t- anladım anladım evet evet. Ee, ya aslında orada tabii ki iki farklı faktör devreye giriyor ister istemez. Yani eh, bu benim aslında şu anda üzerine çalışmaya çalıştığım bir konu. Daha yani dün e, iki tane içerik üreticisi arkadaşımla bunu konuştuk. Gerçekten algoritmanın istediği şeyi üretmeye çalışmak bence insanı çok yıpratan bir şey ve hiç keyif vermeyen bir şey. Uzun bir süre sosyal medyadan e, ayrı kaldığım dönemlerde bence en çok bu yüzden e, uzaklaşma isteği duydum. Çünkü algoritma bizden belli bir şey istiyor ve onu vermediğimiz zaman da cezalandırıyor. <laughs> Ve bu çok yani yıpratıcı bir süreç gerçekten. Belki bilirsiniz e, işte kaç sene oldu? iki bin yirmideydi yanlış hatırlamıyorsam, Yola Çık diye bir e-mail programı hazırlamıştım. Ee, mesela bu bence o zaman çok yapılmamış bir şeydi o dönemde. Ee, ve epey bir takipçi sayısına ulaştı o e-mail bülteni. Yani yirmi bin falan olmuştu en son baktığımda ve hani ben hiç öyle bir şey beklemiyordum. Ee, ve şeyi gördüm, yani aslında insanlar bunu da istiyor. Böyle bir şeye de talep var. Önemli olan belki de gerçekten algoritma değil de yani kendi içimizden gelen, e, istediğimiz ve üretmek istediğimiz, ortaya çıkarmak istediğimiz şeyi ortaya çıkarmaya çalışmak, o mutlaka bir şekilde alıcılarını buluyor ya da o insanlar bizi buluyor zaten ve bence en güzel olan da bu diyebilirim.
Aslında tam da bununla bağlantılı olarak bir şey daha merak ediyoruz. Şimdi bu podcast süresince bir sürü konukla sohbet ettik ve yine algoritmanın bizden istediği bir şey olarak pek çok insanda hani çok düzenli işte her gün ya da iki günde bir en az içerik üretmenin öneminden bahsetti. Gerçekten de algoritma bizden bunu istiyor. Ama aslında sen bunun böyle tam tersinin de olabileceğinin canlı bir kanıtısın. Çünkü zaman zaman ara verdiğin oldu ya da daha aralıklı olarak içerik ürettiğin dönemler çokça oldu. Ya da en azından tek bir platformdan, mesela YouTube'dan uzaklaşıp daha çok Instagram'a yöneldiğin vesaire. Ama bu e, senin içeriklerinin tüketilmesinin önünde bir engel olmadı bizim gördüğümüz kadarıyla. İnsanlar hala ilgi duymaya, işte heyecanla beklemeye ve bir içerik ürettiğinde de onu böyle aynı heyecanla okumaya devam ettiler. Sence bunun sırrı ne? Yani aslında biraz yaratıcılıktan bahsettin, o, ona da e, değinmiş oldun ama e, başka bir sırrı da olabilir mi acaba bunun?
Sen ne düşünüyorsun Beste? Önce sana soracağım.
<laughs>
<laughs>
Bence aslında ilk konuştuğumuz konuyla çok ilgili. Çünkü en azından ben senin içeriklerini tüketen bir insan olarak aynı zamanda kendi açımdan şunu düşünüyorum. Uzun bir süre evet senin içeriklerini göremiyor olabilirim ama bir süre sonra senin bir içerik ürettiğini gördüğümde aa Ece bir şey paylaşmış diye böyle yine aynı heyecanla dönüp bakıyorum. Çünkü bir tabii ki konular da ilgimi çekiyor, bu da etkili.
Ama, e, orada bir şeyler öğreneceğimi ve kendi hayatımdan bir şeyler bulacağımı biliyorum. Bence en büyük sırrı bu. Ha, tabii ki bu benim açımdan en azından bir içerik tüketicisi olarak. Mutlaka ki ya senin anlattığın bir şeyi kendi hayatımla bağdaştırabileceğimi ya da kendi duygularımla, deneyimlerimle bağdaştırabileceğimi, e, ya da senden, e, bir şeyler, bunun bilimsel bir açıklaması varmış diye böyle bir şeyler öğrenebileceğimi biliyorum. E, benim açımdan bu şekilde. Ama bilmiyorum, senin başka bir açıklaman var mı buna?
Ben şöyle bir şey ekleyebilirim. Özetleyebilecek belki de bunu. Kaliteli bir içerik geleceğinden emin olduğum için mesela atıyorum gelen içeriği direkt açıp izliyorum gibi. Ben de en azından bu şekilde oluyor.
Ya açıkçası ben bu konuda biraz şöyle düşünüyorum. Şimdi ürettiğim her şeyi ben hemen her şeyi diyeyim en azından kendi hayat hikayelerimden yola çıkarak aslında üretiyorum. Ee, ve gerçek bir şeyden yola çıkıyor olmak bence zaten insanların bağ kurabilmesini sağlıyor. Çünkü birçok insan, yani yaşadığımız hiçbir şey bence bize özgü <laughs> değil. Ee, ve o yüzden herkes kendinden ufak ufak parçalar bulabiliyor, sizin de söylediğiniz gibi biraz önce. O yüzden yani bir sebebinin bu olabileceğini düşünüyorum. İkincisi, ya umarım tabii ki öyle düşünüyordur herkes. Ee, Tolga'nın dediği gibi yani kaliteli bir içerik geleceğini e, düşünerek gidiyorlardır, tüketiyorlardır içerikleri. E, bu beni çok mutlu eder tabii. Ee, onun dışında düşünüyorum ya bir şey ürettiğim zaman <laughs> gerçekten böyle bütün benliğimi alıp akıtmaya çalışıyorum gibi hissediyorum ben. E, ve belki bu da bir şekilde geçiyor. Emin değilim nasıl olduğundan ama bir şekilde geçiyor diye tahmin ediyorum.
Peki, e, ben şey de merak ediyorum. Şimdi Norveç'te yaşıyorsun ve dolayısıyla oranın kültürüne dair ya da oradaki hayatına dair bir şeyleri de çokça paylaşıyorsun. Bu tarz içerikler özellikle ilgi çekiyor mu? Ya da orada yaşıyor olmak senin içerik üretme sürecini nasıl etkiliyor? Olumlu ya da olumsuz?
Aslında çok şey paylaşıyor muyum acaba diye düşündüm Norveç'teki hayatımdan. Çünkü e, o kadar çok şey paylaşmıyorum gibi hissediyorum aslında. Yani hani Norveç kültürüne yönelik hani birebir ürettiğim çok fazla içerik yok bence. Onun dışında belki hani şey Medium diye bir platform var. Mesela e, orada İngilizce yazılar yazıyordum. Ta kaç yılında hatırlamıyorum. iki bin on sekiz falan herhalde. E, mesela orada yazdığım yazılarda çok daha fazla odaklanmıştım hani Norveç kültürüne ve çok ilgi çekmişti e, o yazılar. Ama mesela Türkiye'de, yani Türkçe ürettiğim içeriklerde buna odaklandığımı çok düşünmüyorum aslında. Belki hani küçük küçük parçalar bulunuyordur e, ürettiğim içeriklerde ama hani birebir zaten buna odaklanmak istemiyorum. Çünkü insanların aa Norveç'te yaşam nasıl diye beni takip etmelerini istemiyorum aslında. Yani e, o çünkü farklı bir e, motivasyon, farklı bir kitle e, ve o yöne kaydırmak çok fazla istemiyorum. Yani paylaşsam da, çünkü bu ister istemez benim hayatımın bir parçası tabii ki burada yaşıyor olmak. Ama paylaşsam da böyle bu hani birincil beni tanımlayan şey olarak hani e, göz önünde bulundurmak istemiyorum diyeyim. <laughs>
Peki benim şöyle bir sorum var. Ee, kendi hayatına dair de zaten az önce bundan bahsettin. Hani anlattığın şeylerde kendi hayatında yaşadığın şeylerden yola çıkarak bunları anlatıyorsun. Bunları açık bir şekilde ortaya koyman, içeriklerinde deneyimlerini anlatmanın sence avantajlarının yanında dezavantajları da vardır diye düşünüyorum. Sence bunlar neler?
Bence avantajları tabii ki çok var. Çünkü dediğim gibi, e, insanlar zaten bu, bu sayede bence bağ kurabiliyorlar ve anlattığımız şeyler de bu sayede bence kalıcı oluyor. Yani <laughs> ben doktora başvurusu yapıyordum mesela geçen, e, sene ve işte doktora mülakatlarında sordukları bir şey. Çünkü burada öğretmenlik de yapmamız gerekiyor doktora yapıyorsak. De şey diye soruyorlar mesela sıklıkla. Nasıl öğretirsin öğrencilere? En iyi öğretme metodu sence nedir? Hep söylediğim şey benim, e, hikaye anlatmak. Yani gerçekten gerçek hayat hikayelerinden yola çıkarak bir şeyler anlatmak. Çünkü insan beyni, e, beste de bilir, en iyi hikayeyle öğreniyor. Yani bu, hikaye onu işaretlememizi sağlıyor aslında. Çünkü hikaye bir duygu oluşturuyor ve öğrendiğimiz bilgileri duyguyla işaretliyoruz. Başka şekilde değil. Yani başka türlü tabii ki hani, e, didaktik bir şekilde öğrenebiliriz ama yani onu o zaman ne kadar hayatımıza geçirebiliyoruz, içselleştirebiliyoruz? E, öyle bir faktör var diye düşünüyorum orada.
Dezavantajları da olabilir mi? Eğer öyle bir şey aklına geliyorsa onu da söyleyebilirsin.
Yani dezavantajları tabii ki her içerik üreticisinde olduğu gibi hani bazı çok da iyi bir niyetle yaklaşmayan, e, ve hani daha farklı bir enerjiyle takip eden insanlar da oluyor. E, ve hani bunu sanki böyle bir şey gibi, koz gibi ya da işte ne bileyim bir can acıtıcı, can acıtıcı <laughs> bir şey gibi, e, kullanmaya çalışabiliyorlar ama çalışıyorlar. Yani sadece bu benim tanımım böyle çünkü yani ne kadar etki ediyor, ne kadar önemli. Ben orada onu paylaşıyorsam zaten o hikayeyle okeyimdir. Yani bu benim canımı acıtacak bir şey değildir. O noktada bir şeyse zaten paylaşmıyorum. Yani hayatımdaki her şeyi paylaşıyor değilim zaten <laughs> sosyal medyada. O yüzden, e, okeyim yani ben paylaştığım içeriklerle ve bunu kullanmaya çalışırsa başkaları bu onların problemidir. <laughs> Beni etkileyen bir kısmı yok.
Peki, e, hiç kötü yorumlar da alıyor musun? Tahminen tabii ki birçok insan seni severek takip ediyordur diye düşünüyorum ama, e, zaman zaman kendi hayatını paylaştıkça ya da, e, içerik üretip belli bir kitleye ulaştıkça böyle deneyimleri de yaşayabiliyorlar içerik üreticiler. Böyle bugüne kadar aldığın, hani saçma bulduğun, seni üzen, sinirlendiren yorumlar neler oldu, paylaşmak ister misin?
Ya açıkçası böyle hani direkt sorunca şöyle bir yorum almıştım ve o beni üzmüştü diye hatırlayamam. <laughs> Çünkü gerçekten depolamamaya çalışıyorum zaten böyle şeyleri. Ee, ve yani kötü yorumlar meselesinde de yani şöyle, e, önceleri aslında haklı olduğumu kanıtlamak gibi bir yerden değil de Eğitim amaçlı, e, yaklaşmaya çalışıyordum ve, e, altına yaptığım yorumla ya aslında bu yapılan yorumun neden okey olmadığını anlatmaya çalışıyordum. Ama sonra sonra yani şunu fark ettim aslında. Terapi de tabii bunun, e, önemli bir şeyi, e, destekçisi oldu. Gün içinde zaten limitli bir enerjim var ve bu limitli enerjimin gerçekten bir kısmını ben buna ayırmak istiyor muyum? Yani orada da bu soru öne çıkıyor bence. Ee, ve o yüzden şimdi artık kötü yorumları geçince iyi peki okey deyip <laughs> engelleyip geçiyorum. Ee, biraz üzülüyorum açıkçası ama yani kendim için değil <laughs> kesinlikle. Ee, bu yorumu yazan kişi için aslında biraz üzülüyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum ya, kendisi büyük ihtimalle içten içe hani yapmak istediği şeyleri yapmak için, e, harekete geçemediği için, bir adım atamadığı için ya da bir şey için onu durduran bir şey var ve o yüzden içinde biriken o enerjiyi başkalarına belki saldırarak, onları aşağıya çekmeye çalışarak, yani bu yönde, e, bir şeye yatırmayı tercih ediyor. Yani tercih etmek de değil de buna yöneliyor diyeyim. Öyle hayal ediyorum. <laughs> Kafamda öyle canlanıyor en azından. Ee, ve şeyi düşünüyorum, yani aslında büyük ihtimalle orada içeride duran bir potansiyel var. Ee, ama o potansiyel yanlış bir tarafa kanalize oluyor. Yani belki o insan da hani, e, içine dönüp bir bakabilse, işte ben bu hayatta ne üretmek, ne yapmak, ne şekilde hem kendime hem başkalarına faydalı olmak istiyorum ve, e, bunun için canla başla çalışmaya çalışsa zaten yani enerjisini başka bir yöne aktarmak istemeyecektir <laughs> diye düşünüyorum. O yüzden hani orada böyle bir, nasıl diyeyim, işlenememiş bir potansiyel olduğunu görmek, e, üzüyor diyebilirim.
Çok güzel bir bakış açısı bu arada. Peki şöyle bir şey soracağım. İçeriklerinde hani az önce kaliteli olmasını düşündüğümüzden bahsettik ya da işte atıyorum Beste'nin kendi yorumları vardı. Bunu bu şekilde olmasını sağlayan faktörlerden bir tanesi de gördüğümüz kadarıyla en azından tüm içeriklerinde ciddi bir araştırma yapıyor olman. Ee, çok ciddi bir çalışma aslında olması arkasında. Bu araştırma süreci nasıl işliyor veya bu araştırma sürecinin zorlukları sence neler?
Aslında birçok içerikte benim hâlihazırda zaten aklımda bir fikir olmuş oluyor. Yani ne tarz araştırmalardan faydalanabilirim? yüzde seksen doksan aklımda zaten bir fikir oluyor. Eğer bir kıvılcım oluştuysa zihnimde, ya ben bu konuyla ilgili konuşabilirim dediysem zaten büyük ihtimalle ben onunla ilgili bir araştırmalar okumuşumdur, bir kitaplar okumuşumdur. Ee, ve hani zihnimde böyle sanki binlerce çekmece var ve hani işte o çekmecelere gidip ya şurada da şu vardı, şurada da şu vardı diye aslında onları toplamaya başlayıp ondan sonra da geri kalan parçaları araştırarak tamamlama gibi aslında benim için ilerliyor diyebilirim. Biraz metaforik <laughs> oldu ama umarım <laughs> anlaşılmıştır.
Peki bunun senin için yarattığı bir zorluk var mı? Araştırmak çok uzun sürüyordur ya da bazen bazı şeyleri bulamıyorsundur. Hani bunun detaylarını tabii ki bilemiyorum ama senin için bir zorluğu oluyor mu?
Yani araştırmak kısmı bence zor olmuyor. Araştırmak en kolay kısmı <laughs> diyebilirim benim için içerik üretirken. En zor kısmı bunları birbirine bağlamak ve anlaşılır bir bütün şeklinde birbirine bağlamak ve aynı zamanda o içeriği tüketen kişinin de sıkılmayacağı bir şekilde birbirine bağlamak. Ee, yani bıkıp bir noktada gitmeyeceği, böyle dikkatini hep canlı tutacak bir şekilde birbirine bağlamak. Ee, o kısmı bence en zoru. Yani orada ben mesela bütün içeriklerimde her zaman script yazarım. Hep böyledir. Ve o skripti yazma kısmı beni en çok zorlayan kısım. Çünkü orada hakikaten şeyi, bir sürü parçayı alıp şunu şurada anlatsam, bunu burada anlatsam, gerçekten böyle bir tez yazar gibi <laughs> e, sürekli bir yapboz gibi bunu buraya koysam, bunu buraya koysam e, şeklinde ilerlediği için en zor kısmı bence o kısmı. O bilgileri bir bütün haline getirme, anlaşılır bir bütün haline getirme kısmı diyebilirim.
Peki, e, bundan sonrası için farklı planların var mı? Yani atıyorum ben şu platformda daha fazla içerik üreteceğim artık. Yani dün bir küçük YouTube'a <laughs> e, giriş oldu tekrardan. Ama, e, farklı farklı platformlara girmek olabilir, bambaşka içerikler üretmek olabilir. Artık daha fazla illüstrasyona geri dönmek istiyorum gibi bir şeyler olabilir. Bu tarz planların var mı ilerisi için?
İllüstrasyon meselesiyle başlayayım. İllüstrasyon yapmayı ben çok seviyordum. Eskiden hala çok severim aslında. Ama şöyle bir olay yaşadım <laughs> bununla ilgili, komik. Ee, şimdi ben bütün illüstrasyonlarımı, çizimlerimi e, Procreate diye bir program var iPad'de. Onda yapıyordum. Ve işte bütün renk paletlerim, şablonlar, yani seneler içinde böyle oluşturduğum bir e, aslında kütüphane vardı orada. <laughs> Ondan sonra bir gün e, Procreate'e güncelleme geldi. Ve ben de uzun bir süre erteledikten sonra bir gün okey'e basmış bulundum ve güncelledikten sonra benim bütün şablonlarım, renk paletlerim, ne var ne yok hepsi yok oldu programdan. Hiçbir şey yoktu yani artık programda. Ve e, işte bir e-mail adresiyle falan da kayıt olmadığım için e, geri de alamadım. Tamamen gitti yani var olan ne varsa ve o noktadan sonra şey oldum. Yani sıfırdan mı başlayacağım <laughs> artık? Ya böyle resmen motivasyonumu kaybettim çizim yapma konusunda. Ee, ve tabii biraz önce hani podcast'ın en başında da konuştuğumuz şeyler de tabii ki etkili oldu. İşte hani bu kadar çizim yapıyorum, emek harcıyorum. Çünkü o çizimler bazen bir hatta iki tam günümü alabiliyor. Ee, ve üstüne işte yazı yazıyorum, o yazıyı anlamlı, eğlenceli bir şekilde aktarmaya çalışıyorum falan derken bu, bu kadar talep görmüyorsa benim de haki-, hakikaten bu kadar efor harcamama gerek var mı e, diye düşünmeye başladım. E, o yüzden illüstrasyon konusu öyle. Onun dışında e, hangi platformda daha çok e, aktif olmak istiyorum? YouTube ve podcast. <laughs> Bu aralar e, ya işte şöyle bir plan yaptım kendime. Haftada bir YouTube videosu ve her ay bir podcast. Umarım bu senenin sonuna kadar en azından bu şekilde devam eder. Sonrasında da bakalım göreceğiz artık.
Bence bizler için sevindirici bir haber.
Evet.
<laughs>
Peki son soru olarak senin gibi içerik üretmek isteyenlere, belki böyle hikaye anlatır gibi ya da kendi deneyimlerini paylaşarak bilimsel bilgiyi sunmak isteyenlere önerilerin ya da vermek istediğin mesajlar var mıdır?
Şöyle bir mesaj verebilirim. Yapa yapa öğreniyoruz. <laughs> Gerçekten. Yani biraz önce şeyi konuşmuştuk ya, hani Instagram'daki işte o görsel, e, tarzım, her şeyim en baştan en sona kadar sürekli değişti aslında. E, ve bu bile aslında bence o yapa yapa öğreniyoruzun bir çıktısı. Onları o şekilde tutmayı seviyorum. Çünkü hani hangi yollardan geçtiğimi bana gösteriyorlar ve e, hoşuma gidiyor. Yani en başta başladığımız şey en sonda yaptığımız şey olmak zorunda değil. Dönüşüyoruz, gelişiyoruz. O yüzden böyle yapa yapa öğreniyoruz. Başlayın ve gitsin demek isterdim sanırım. <laughs>
Çok teşekkür ederiz o zaman bu güzel e, podcast için. Bölümümüzü o zaman yavaş yavaş sonlandırıyoruz. E, bugün Ece Aybike Ala Pettersen bizlerle beraberdi. Bu güzel program için teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi sizinle tanışmak. Tolga ve Beste.
Bu hoş sohbeti için Ece'ye gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.